Muzaffer Hocam, hastalar diyetle kilo veremiyorsa operasyon sonrası neden diyet yapsınlar?
Evet.
Diyet yaparken gözüm karardı. Kinoalı minoalı şeylerden yedim, yemin ediyorum. Midem kalktı.
Kaldım şu an biliyor musun? Çok güzel bir soru ha. Bak hoşuma gitti bu soru. Şu an simültane cevap vereceğim ya, kaldım yani. Aslında burada obezite ameliyatlarının temelinde çıkış teması şu. Diyetle verdiğimiz kiloları biz uzun vadede koruyamıyoruz. Diyeti aslında ömür boyu yapmamız gerekiyor. Ameliyat özgü değil. Hani sordun ya ameliyattan sonra neden diye yapmalı. Aslında diyeti ömür boyu yapmalıyız. Ameliyat ol veya olma. Diyet demek illa rejim ve hani katı bir şey yememe politikası değil aslında. Diyet sağlıklı beslenmek demek aslında bir yandan da. O yüzden ameliyattan sonraki süreçte, yani bu ameliyatların aslındaki temel çıkış prensibinde uzun vadede diyetle verilen kiloların korunamaması. Korunamıyorsun ve tekrar fazlasıyla yeniden alındığı görülmüş. Bu çalışmalarla kanıtlanmış bir şey. Yani literatürde net bir şekilde söylenmiş ve bu tüp mide ameliyatları da bu yüzden aslında gündeme alındı ve çıktı. Dolayısıyla ameliyattan sonra, ameliyattan önce diyet hayatımızın her aşamasında olması gerekiyor ama ameliyattan sonra tabii ki bu işi biraz daha sıkı tutuyoruz. Çünkü bunu öğrenmek gerekiyor.